Kızılcık Şerbeti dizimiz yeni bölümde yer yerinden oynayacak. Pembe'nin yapmış olduğu hamlesi her şeyi alt üst etti. Sadece kendi hayatını değil de tüm Ünallar ailesini kaderini değiştirdi. Pembe herkesi yine bir yere toplayacak ve Apo ile ailesine döndü sanarken Apo'nun boşanmak istemesi herkesi şok edecek. Pembe çocuklarının yanında bu durumu kabul etmiş olsa da aslında büyük plan uygulamayı düşünecek. Bu plana Nilay da yardımcı olacak. Kalp krizi geçirme numarası yaparak hastaneye yatacak. Bahanede Nursema da ailesiyle barışacak. Başına geleceklerden habersiz olan Pembe, Apo'yu geri aldım Işıl'dan diyerek otelde yine bir kutlama gecesi düzenlemişken gerçekten kalp krizi geçirecek. Bu bir oyun değil, acil hastaneye kaldırılacak. Abdullah son anda pişman olacak. Hastaneye doğru giderken kaza geçirecek ve bunun sonucunda ağır yaralanacak. Ama Pembe ölecek, Abdullah hayatta kalacak. Yürüyemeyecek. Işıl'ın asıl yüzü işte o zaman ortaya çıkacak. Ünallar ailesi içinse artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Nursema hayatlarına Firaz'la devam edecek. Hep ailede kız çocuğu diye eksik tutulan Nursema mutlu ailede yaşayacak. Asude Hanım da kızı gibi görecek, hatta gelinim aynı ben diye sevinen sahneleri de karşımızda olacak. Beril konusuna gelecek olursak diziye geldiği ilk günden beri Kıvılcım'a takmış durumda. Beril geçmişte belki de Ömer'in ikisi Bekir'le bir ilişki yaşamış olabilir ve ondan hamile kalmış ve hamilesinden ayrılmış, psikolojik sorunlar yaşamış olabilir. Beril Kıvılcım'ın yerinde kendisini olmasını istiyor. Umarız bebeğe zarar vermeden onun kirli planları anlaşılacak. Mary konusuna gelecek olursak Mary Özkan'a paralarını kaptırdı. Bu hakta hatırlıyorsanız önceki analizlerimizde de söylemiştik. Dediğimiz gibi de oldu. Mary Özkan'a ulaşamaz. Kıvılcım ve Ömer'e dert yanar. Ömer bu konuda yardımcı olabilecek mi? Hep beraber izleyip göreceğiz. Pembe Apo'nun Işıl'la ilişkisi yüzünden yıkılıyor ama herkesin içinde Işıl'ı rezil ediyor. Apo bu sefer Işıl'ın yanında durup Pembe'yle boşanmak istediğini söyler. Pembe buna karşı önlemler alsa da Pembe'nin sonunu senaristler getirmiş oldu. Herkesin sevdiği Pembe yazık oldu. Daha dizide kalmalıydı. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Pembe numara yaparak hastaneye kalp krizi geçirdi diyerek yatırılıyor.
Bundan Zülkar ve Nilay'ın haberi var. Nilay bu duruma çok üzülecek. Pembe'nin yanına koşacak. Alp'ı yüzüne namussuzlukla suçladığını ve kızgınlığını Nursema dile getirecek. Asude ve Firaz da Nursema'nın yanında olacak. Ünal ailesiyle de araları da buzlar eriyecek. Mary ise dolandırıldı ve soluğu Ömer ve Kıvılcım'ın yanında alacak. Ömer ona bu konuda destekçi olacak. Hepimiz sevdiğimiz Pembe yani Sibel Taşçıoğlu diziye damga vuracak. Sahneleriyle seviliyordu ama diziye veda etmesiyle izleyicileri üzülmesine sebep oldu. Bazı aldığımız haberlere göre Pembe'de bir hafta önce diziden ayrılacağını duymuş. Senaryo bittiği için ayrıldı deniliyor ama bu pek inandırıcı gelmiyor. Sibel Taşçıoğlu'nun veda partisinde Nilay'a el uzatmaması ve kendi sosyal medya hesabından da paylaştığı fotoğraflarda da Nilay'la çekilmiş fotoğrafı olmadığı tatsızlık yüzünden diziden çıkarıldığını bir işaret olabilir. Peki arkadaşlar, sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kızılcık Şerbeti dizimizden Pembe resmen ayrılmış oldu. Sonsuza dek ayrılması da belli oldu. Cenaze sahneleri çekilmiş oldu. Seyirci hala şokta, inanmak istemiyor. Sosyal medyaya düşen cenaze sahneleri vedası kesinleştiğini gösteriyor. Pembe'nin tabutu gözyaşların içinde oyuncular her şey gerçekleşti ve bu görüntüleri izlerken dahi üzüldüm. Pembe için bambaşka bir güçlü kadro beklerken seyirciler de şoka uğradı. Kızılcık Şerbeti yine yaptı yapacağını, ters köşe sahneleriyle herkesi şok etti. Dikkat çeken başka konuysa hatta Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu bu ayrılığı çekim yapılacağı haftada öğrendiği yönünde de iddialarda bulundu. Bu iddiaları yapımcılar yalanlasa da buna kimse inanmıyor. Pembe'nin sessizce diziden ayrılışını duyan izleyiciler başka izlenmez diye yorumlar yapıyor. Sette oyuncuya özel parti düzenlendi ve Pembe ne kadar yüzünden gülücükler atmış olsa da ama içinden ağladığı gözlerinden, sözlerinden belliydi. Keşke beraber bitirseydik diye tekrar tekrar dile getiriyordu. Reyting rekorları kıran dizimiz son bölümünde Pembe karakterinin ölümüyle sarsılıyor. Dizide büyük kayıp yaşanacak. Dizimiz sezon finali bölümüne doğru dizide olaylar yürek yaktı. Pembe'nin gitmesine üzüldüm diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim.
Sezon finalı bölümü 30 Mayıs Cuma günü yayınlanacak ve bundan sonraki bölümler heyecanla devam edecek. Işıl karakteri bu zamana kadar sonuk kalmıştı. Çünkü ondan önce Görkem gibi baskın karakter vardı ve dizide onun yerini doldurmaya çalışırken zorlanmıştı. Fakat bu duruma müdahale edildi ve senaristlerimiz bu durumu artık hızlandırdılar. Apo ile Işıl'ı sevgili yaptılar. Nilay öğrendi ve Nilay hiçbir sırrı içinde tutmadığı gibi bunu da Pembe'ye söyledi. Pembe Işıl'ı yerlere sürükleyerek rezil etti. Ailesini saklamak için hastane numaralarını yaptı. Nursema ile barışmış oldu. Asude Hanım'la da araları düzeldi. Apo soğuk davranmaya devam ediyor ama tüm ipler Pembe'nin elinde. Pembe ama vefat edecek. Ölmeden önce yine güzel akşam yemeği hazırladı. Herkesi topladı ve onun son yemeğiydi ve tüm aile bundan sonra yıkılacak. Apo'dan herkes yüz çevirecek. Kızılcık Şerbeti dizimiz sezon finali yaklaştıkça her anı heyecan dolu bölümleriyle devam ediyor. Dizide Pembe değil Işıl ayrılmalı diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Pembe Apo tarafından yine bir kez daha aldatıldığını bu sefer kaldıramadı. Apo Işıl'ın yanında ve Pembe'den boşanmak istedi. Pembe bu durumdan dolayı hastane bahanesiyle Apo'yu yanında tutmak istedi ama bu kolay olmayacak. Ama Nursema ve Asude Hanım'la araları da buzlar erimiş oldu. Pembe bir otelde kutlama partisi hazırladı ve Pembe'nin bu planı ters tepecek. Ne yazık ki Pembe diziden ölerek ayrılacak. Pembe'nin cenaze sahneleri çekildi. Önceden yaptığımız analizlerde de Pembe'nin yeni sezonda geri döneceğine umut ediyorduk ama Sibel Taşçıoğlu'nun yaptığı paylaşımlarda tamamen ayrıldığını görüyoruz. Anlamadığım, Gökhan'a bile yer verildiği bu dizide başrol ana karakteri olan Pembe'yi çıkarmaları akılları soru işaretleri bırakıyor. Peki arkadaşlar, sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.